Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Yeni bir yazılıya hazırlık videosuyla daha sizlerle beraberim. Bu videomuzda sosyal bilgiler dersi var. Birinci dönemin ikinci yazılı soru örneklerini sizlere anlatacağım. Bu soruların benzerleri sınavınızda çıkabilir diye düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Numaralandırılarak verilen Türkiye fiziki haritasında kaç numaralı alanda dağlık, engebeli ve yüksek araziler daha geniş yer kaplar? Evet, Türkiye haritamıza baktığımızda tabii ki dağlık, engebeli ve yüksek olan bölge neresi? Doğu Anadolu bölgesi, yani 2 numaralı bölge. O zaman bizim burada cevabımız B şıkkı olacak. Sıra geldi ikinci soruya. Fiziki haritalarda renkler yükseltileri gösterir diyor. Buna göre ova gibi deniz seviyesindeki yerler yeşil renk oluyor biliyorsunuz. Orta yükseklikte olan plato gibi yerlerde sarı renkle gösteriliyor fiziki haritada. Dağlık ve yüksek yerlerde kahverengi renkle gösteriliyor. Evet, buna göre eşleştirdiğimizde bakıyoruz. Yeşil, sarı ve kahverengi. Yani C şıkkı uygun. C şıkkını işaretleyelim ve üçüncü soruya bakalım. Şemada verilenlerden hangisi doğal varlık değildir diyor. Neler var? 1 numarada kuş cenneti, 2 numara peri bacaları, 3 Alanya Kalesi, 4 Pamukkale travertenleri. Şimdi doğal varlık olmayan resim 3 numaralı resim. Çünkü Alanya Kalesi insanların yaptığı bir eser. O yüzden biz bunu işaretlemeliyiz. C şıkkını işaretleyelim. 1 numaradaki kuş cenneti Manyas Gölü'nü bahsediyor. Kuş cenneti demelerinin sebebi Manyas Gölü'nün kenarında çokça kuş çeşidi olduğu için oraya kuş cenneti deniyor. Peri bacaları evet yine doğal varlık. Pamukkale travertenleri de doğal varlık. Dördüncü soruya bakalım. Bir şehrin göç almasında ve nüfusunun artmasında aşağıdakilerden hangisi etkili değildir diyor. Sanayinin gelişmiş olması evet nüfusun artmasına sebep olur, göç almaya sebep olur. Bunu işaretlemeyelim. B şıkkı dağlık ve engebeli olması. İşte bizim aradığımız cevap bu. Çünkü dağlık ve engebeli yerlerde nüfusun artması söz konusu değil. İnsanlar yaşam şartlarının zor olduğu yerlerde yaşamayı pek istemezler. Daha çok iş bulabilecekleri, rahatça yaşayabilecekleri yerlere gitmek isterler. Cevap B. Turizmin gelişmiş olması evet nüfusun artmasına sebep olur, göç almasına sebep olur. Uygun iklim koşullarına sahip olması da tabii ki insanların yerleşim sebebidir.
5'e bakalım. Yukarıdaki çalışmalardan hangileri doğal çevrenin insan eliyle değiştirildiğine kanıt olarak gösterilebilir diyor. İnsanların ağaçlandırma yaparak parklar ve korular oluşturmaları. Evet, insanlar doğal çevreyi değiştirmiş oluyor burada. Enerji üretmek için akarsuların önüne barajlar yapılması. Evet, yine insanların yaptığı bir değişiklik var. Bataklıkların kurutularak şehirler kurulması. Evet, bu da sayılır. O zaman üçünü de işaretleyeceğiz. Yani cevabımız burada D şıkkı olacak. Buradaki 3 ifade de insanların çevreyi değiştirdiğine kanıt olarak söylenir. 6. Akdeniz iklimi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Ege Akdeniz kıyılarında görülür. Evet, doğru. Her mevsim bol yağış alır diyor. İşte bu doğru değil. Çünkü buradaki ifade Karadeniz iklimini söylüyor. Karadeniz ikliminde her mevsim bol yağış oluyor. Akdeniz ikliminde tamam kışları ılık ve yağışlı oluyor ama yazlar genelde sıcak oluyor, biraz da kurak oluyor. Don olaylarına nadiren rastlanır. Evet, doğru. Doğal bitki örtüsü makidir. Bu da doğru. Bu ifadeler de doğru. B şıkkını işaretledik ve geçelim 7. soruya. Aşağıda doğal afetler ve doğal afetlerin zararını arttıran uygulamalar eşleştirilmiştir diyor. Buraya dikkat etmeniz için bastırarak söyledim. Bu eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkı deprem, binaların sağlam yapılması. Şimdi binaların sağlam yapılması doğal afetin zararını arttırmaz ki. Bilakis azaltır yani. O yüzden cevap burada A şıkkı oluyor. Heyelan, yamaçlara ev yapılması, evet. Yamaçlara ev yapılırsa heyelan sonucunda zarar artmış olur. Can ve mal kaybı artar. Dağ eteklerine yerleşilmesi diyor. Çığ olduğunda can ve mal kaybı artar. Zarar artar yani. Ağaçların kesilmesi sonucunda erozyonun zararları daha da artar. Daha çok toprak kaybına sebep oluruz. O yüzden cevap A şıkkı oldu zaten. 8. Karadeniz bölgesine ait aşağıdaki özelliklerden hangisinin oluşumunda bölgede görülen iklimin etkisi yoktur diyor. Çay üretilen tek bölge olmasında iklim etkili mi? Evet. Tabii ki bol yağış aldığı için, çay bitkisi de buna uygun olduğu için en çok burada üretiliyor yani. İklimin etkisi sonucunda. Taş kömürü yataklarının yer almasında iklim etkili midir? Değildir. B şıkkını işaretleyelim. Niye? Çünkü taş kömürü maden yani yer altında. Yer altındaki kaynağın iklimle ilgisi yok. C. Heyelan olaylarının sık yaşanmasında evet, bolca yağış almasının etkisi var. İklimin etkisi var. Gür ve sık orman örtüsüne sahip olması da iklimin etkisi sonucunda. Cevabımız B şıkkı oldu. Dokuzuncu sorumuz, yukarıda verilen özelliklerin aşağıda verilen iklimlerle doğru eşleştirilmesi hangisidir diyor. Her mevsim yağışlıdır. Bu Karadeniz iklimi olacak. Yani A ve B olabilir. C elendi, elendi. Bunları çizelim.
İkinci ifade yazları sıcak ve kuraktır. Yani karasal iklimden bahsediyor. Zaten A ile B kalmıştı. Bakın karasal olan yerde 2 numara. Yani cevap B şıkkı olacak. Üçüncüyü de kontrol edelim tabii ki. Kışları ılık ve yağışlıdır. 3 numarada Akdeniz iklimi oluyor. Bakın o da burada doğru. A şıkkı da elenmiş oldu. Cevabımız B şıkkı oldu. 10. Aşağıdaki bilgilerden hangisine fiziki haritalardan ulaşamayız? Yer şekilleri, evet, fiziki haritalara bakarak bunu görebiliriz. Yükselti değerleri de fiziki haritalarda yazmaktadır. Akarsu ve göller de gösterilmektedir. Ama nüfusun dağılışı fiziki haritalarda yer almaz. Nüfusun dağılışı siyasi haritalarda yer alır. Yani nedir bu? İşte ilçeleri, illeri, şehirleri gösteren haritalar var ya, orada olur bu. Fiziki haritada olmaz. O yüzden cevap C oldu. 11. soru. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de farklı iklim tiplerinin görülmesinin bir sonucudur diyor. Çok çeşitli sebze ve meyvelerin yetişmesi, yeraltı kaynaklarının çeşitlilik göstermesi, platoların geniş alanlar kaplaması, etrafının denizlerle çevrili olması. Evet, cevabımız burada A şıkkı olacak. Neden? Çünkü farklı iklim tipleri olduğu için çok çeşitli sebze ve meyveler yetişiyor ülkemizde. Yeraltı kaynaklarının iklimle ilgisi yok. Zaten az önceki bir soruda söylemiştik. Platoların geniş alan kaplaması iklime ilgili değil, yeryüzü şekilleriyle ilgili. Yine etrafın denizlerle çevrili olmasının da iklimin sonucunda olan bir durum değil. Cevap A. 12. Böyle her soruda kısa kısa açıklamalar da yapıyorum. Yani konuyu birazcık tekrar etmiş oluyoruz. Aslında yazılıya burada soru çözmek değil amacımız, yazılıya hazırlanmak yani. Bu sorunun aynısı çıkmaz da benzeri çıkar. O zaman bu bilgiler işinize yarayabilir. O yüzden böyle açıklamalar yapıyorum. Aşağıdaki yeryüzü şekillerine ait bilgilerinden hangisi yanlıştır diyor. Çevresine göre alçakta kalan geniş düzlüklere ova denir. Bu bilgi doğru. Dört tarafı sularla çevrili kara parçasına ada denir. Bu da doğru. Çevresine göre yüksekte kalmış düzlüklere dağ denir. Bu yanlış. Neden? Çünkü yüksekte kalmış düzlüklerden bahsediyor. Dağlar düzlük olan yerler değil. Buradaki bahsedilen plato. Yani bu ifade doğru değil. Yeryüzünde belirli bir eğim boyunca sürekli veya zaman zaman akan sulara akarsu denir. Bu ifade doğru. Biz C şıkkını işaretledik ve 13'e bakıyoruz. Yeryüzünün tamamının veya bir bölümünün kuş bakışı görünüşünün belli bir ölçeğe göre küçültülerek düzleme aktarılmasına nokta nokta denir. Yukarıda soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor.
Şimdi bu soruda şuraya dikkat edelim. Belli bir ölçeğe göre küçültülmesi. O zaman biz buna harita diyoruz. Cevap A şıkkı olacak. Belli oranlarda küçültülmesi, belli ölçülere göre küçültülmesi. Eğer kuş bakışı kaba taslak deseydi, yani el ayarıyla böyle el yordamıyla çizilmiş bir şeyden bahsetseydi kroki olurdu. Ama ölçekten ve ölçülü olmaktan bahsettiği için harita oluyor tabii ki. 14. Tatilde çok sayıda tarihi eser gördüğünü söyleyen biri aşağıdakilerden hangisini örnek verebilir? Tortum Şelalesi, Kaz Dağları, Van Gölü ve Çorum Saat Kulesi. Evet, tarihi eserler insanların yaptığı eserler, eski eserler, günümüze kadar ulaşmış eserler. Bu da uygun olan tabii ki cevap D şıkkı, Çorum Saat Kulesi. Diğerleri doğal varlıklar yani. Onlar tarihi eserler değil. 15. soru uzun bir soru. Burada bilgiler var. Bu bilgilere göre yargılar, ifadeler var. Bu ifadelerden hangilerine ulaşılabilir diyor. Bilgilere bir bakalım. Kızılırmak deltasında yaşayan Hititler'de tarım, Ege kıyı şeridinde yaşayan İyonyalılarda deniz ticareti, İç Batı Anadolu'da yaşayan Lidyalılarda kara ticareti gelişmiştir. Birinci ifade, geçim kaynakları yaşanılan bölgenin coğrafi özellikleriyle yakından ilgilidir diyor. Evet, buradaki bilgilere göre buradaki birinci yargı evet doğru. Buna ulaşabiliriz yani. Bunu aldık. İkinci ifade, İlk çağda ticaret en önemli geçim kaynağıdır. Şimdi sadece bu bilgileri yorumlayarak ticaretin en önemli geçim kaynağı olduğunu söyleyemeyiz. Bakın birinci ifadede zaten tarım diyor yani. Diğerlerinde ticaret diyor ama en önemlisi ticarettir diye bir ifade yok burada. Bunu almıyoruz. Üçüncü ifade, toplumlar birbirleriyle ilişki içerisindedir. Şimdi buradaki ifade tek başına düşünüldüğünde evet çok doğru bir ifade. Toplumlar birbirleriyle ilişki içerisindedir ama buradaki bilgilere göre biz bunu yorumlayacağız. Buradaki bilgilerde toplumların birbirleriyle ilişki içerisinde olduğundan bahsedilmemiş. O yüzden kendi yorumumuzu katmayacağız. Yani soru bizden ne istiyorsa biz onu yapacağız. Buradaki bilgiler bize bunu söylemiyor. O yüzden bizim burada cevabımız A şıkkı oldu. Bunu üstüne basa basa anlattım çünkü bazı sorularda öğrenciler kendince yorum katıyorlar. Diyorlar ki toplumlar birbirleriyle ilişki içerisindedir. Bu ifade diyor doğru diyor. Bunu da alıyor ama soru onu demiyor. Soru ne diyor? Soru diyor buradaki bilgilere göre cevap ver diyor. O yüzden sadece A şıkkı oldu. Yani birinci ifade oldu. Diğer ifadeleri almıyoruz bu soruda. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.